Arkadaşlar, Ankara Otopazarı'nda kelepir arabalarla birlikteyiz. Tamam mı? Piyasasından ucuz gördüğüm tüm arabaları şimdi sizler için çekeceğim. Şubat 2026 için. Bakalım Ankara Otopazarı'nda piyasasından düşük gördüğüm arabaların hepsi kaç para? Videoya başlamadan önce beyler, bu videoya bir yorum, bir beğeni, bir hype puanı atmanız çok önemli. Hype puanını herkes bilmez. Şöyle kaydırınca çıkar. Abone olursanız çok sevinirim. Akşamları saat 8.30'da YouTube kanalında canlı yayınlarım oluyor. Onlara da katılırsanız bana almak istediğiniz arabalar hakkında sorular sorabilirsiniz. Şimdi başlayalım kelepir Otopazarı'yla. Şimdi beyler, burada Clio Symbol var. Tamam mı? Sedan kasalara Clio Symbol, Renault Symbol, Clio Symbol ne derseniz deyin. Kimisi diyor ki Clio Symbol diye bir araba yok diyor. Var kardeşim, bu Clio Symbol işte. Clio. Her şey diyebilirsiniz. Adı değişti zaten. Sembol de sonra kalktı. Taliant oldu. Neyse. Geçelim. Eyvallah başka, sağ olasın. 2007 model bu gördüğünüz araba 1.5 dizel arkadaşlar. Kaç kilometrede ustam bu? 330. Değişen var mı?
Yok.
Değişen yok. 2,5 parça boya var değil mi? 2,5 parça boyası var diyor beyler. Bakın size bir şey göstereceğim şimdi. Bu arabalarda şuraya plastik diyorlar. Çamurluklara plastik diyorlar arkadaşlar. Bu plastiğin adı Norli'dir. Hani ufak çarpmalarda, sürtmelerde hemen kırılmasın, şey yapmasın diye. Güvenlikle, sağlamlıkla bir alakası yoktur onun arkadaşlar. Onu da bilin. 2007 model 1.5 dizel Sembol. Numara burada yazıyor. Pazarlık demiş. Boya 2,5 parça boya ve bu arabada değişen yok. Şimdi usta, bu adam bu arabayı alsa, ekspere götürse,
Ben karşılarım.
motorda, şanzımanda falan bir şey çıkacak mı?
Ben karşılarım.
Ben karşılarım diyor. Dediğimin dışında bir şey çıkarsa diyor. 2,5 parça boya dışında bir şey çıkarsa da ben karşılarım diyor. Kliması çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Kliması buz gibi soğutuyor. Fiyatı sonunda söyleyeceğim şimdi. Fiyatı ne kardeşim diyeceğiniz. Durun içini inceleyeyim. Sembol. Türkiye'nin B segmentinde, B sedan kasalarda beyler, en çok sevilen marka modellerinden bir tanesidir Clio Symbol arkadaşlar. Durun. Döşemelerine bakalım. Gayet temiz döşemeleri falan.
Sayın.
Nasıl?
Ne var?
Sahibi orada.
Ha, iyi, tamam.
Bakın arkadaşlar. Orijinal teybi bu ha. Clio'lardan çıkan orijinal teyp. Kliması çalışıyormuş arkadaşlar. Klimalı bu araba. Bu arada. Kilometre kaçta diyeceğiniz şimdi. Kilometresini de göstereyim. 339.464 kilometrede beyler bu araba. Tamam mıdır? Ama diyor bir şey çıkarsa diyor ben diyor her şeyini karşılarım diyor. Harbiden koltukları falan temiz arkadaşlar. Bu arabanın içi şöyle güzelce parlatmış, şey yapmış. Şimdi gelelim sonuca.
330 diyor arkadaşlar. Ben de diyorum ki düz 300 lira. Dedik mi 300 lira ustam? Bak sahibi burada arkadaşlar. Düz 300 lira dedim. Aha numarayı da tekrardan çekeyim videonun sonunda. Şu Clio sembolü düz 300 bin liraya alabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bir Clio 3 buldum. Fiyatı çok uygun. Ama şimdi sizin için soracağım. Bu Clio 3 kaç para eder? Biliyorsunuz piyasasını zaten. Şimdi kardeşim boya değişenden bir bilgi verir misin?
Aracın sağ ön kapısı değişen.
Tamam.
Minik bir kaza yaşadık ondan dolayı. Sağ yanı boyalı.
Boyalı. Bir değişen yağ sağ tarafta boya var değil mi?
Aynen abi.
Şasede, podyede, panelde, airbag'de bir işlem var mı?
Yok, istiyorsanız motor içini açabilirim. Yine hani oraya da sahibi benim.
Tamam. Sen sahibi misin? Ne zamandır sende başkan bu?
Abi 2 yıla yakındır bende.
Tamam. Kilometre kaçta?
342 bin.
Motorda ekspere götürse, ustaya götürse motorda yağ yakma, duman atma, vurma, şu bu falan var mı? Yok. Bir sıkıntısı yok diyor. Kardeşim Clio 3. Tamamdır beyler. Şimdi fiyatını görünce şaşıracaksınız zaten. Niye bu arabaya bu fiyata? Peki bir şey soracağım. Niye bu fiyata veriyorsun? Sen fiyatı söyleme.
Abi neden bu fiyata veriyorum? Ben ticari taksi kiralayacağım.
He.
Aynen. Normalde o işi yapıyoruz biz. İkinci arabayı sokacağız.
He.
İnsanın gücü malına yeter. O yüzden biraz hızlı.
Tabii doğru söylüyor. Arkadaşlar bak, arkadaşın işi varmış. Maddiyata ihtiyacı varmış. Acil lazımmış para. Her insanın başına gelebilecek gibi. Ve arabasını bozdurmak istiyor. Doğru mu?
Doğru.
Şimdi içinden bakalım. Kliması çalışıyor mu kardeşim bunun?
Çalışıyor abi. İstiyorsan arabayı çalıştıralım hemen.
Bak.
Sesini falan da dinleyelim.
Sesini de duyun abi sesini.
Motorun sesine de bakalım.
Dur. Anahtar üstünde mi?
Üstünde abi, sen çalış.
Bak şimdi beyler. Çalıştırıyorum. Clio 3. Fiyatını da sonunda söyleyeceğim. Klima çalışıyor dedik. Çalıştırıyorum. 341 bin. Aha. Güzel. Böyle yarı dijital klima derler. Şasede, airbag'de, podyede, panelde hiçbir şey yok diyor. Fıstık gibi çalışıyor. Vallahi.
Çalışıyor abi, arabanın bir sorunu sıkıntısı yok yani.
Güzel. Şimdi gelelim sadede arkadaşlar. Araba bu işte. Şimdi bu araba piyasasını biliyorsunuz zaten, söylememe gerek yok. Kardeşim numaranı telefonla kendini arayacakmış gibi yaz.
Numara şurada abi.
Nerede? Ha.
Hemen oradan da
Clio 3. Kaç model bu?
2006.
2006 abi.
2006 Clio 3 1.5 DCi Renault dinamik paket orijinal demiş ve fiyatını söylüyorum beyler. 280 bin lira mıydı?
Son pazarlık.
Pazarlıksız, hiçbir şeysiz 280 bin lira arkadaşlar bu araba. Hadi bakalım.
Tamam mıdır? Aha, numarayı da buradan çekiyorum. 551 554 41 18 numarası arkadaşlar bu Clio 3'ün. Şimdi kelepir pazarıyla devam ediyorum beyler. Şurada bir tane Honda Civic VTEC var. 2002 model diyor. 460 bin lira yazıyor bak fiyatına. Görüyorsunuz 460 şimdi. Çekeceğim zaten tabelasını da ama abi bir an şeye geldi böyle. Yükseldi. Elimi tutana dedi böyle yapacağım dedi. Ben de kelepire çekiyorum arkadaşlar. Abi
Altın yükseliyorsa bu da düşüyor. Bugün özel. Yarın içinde geçerli son 400 diyoruz abi. Elimizi tutana.
dur şimdi. Duydunuz değil mi fiyatı? Son 400 Honda Civic.
Otomatik vites.
<coughs> 1.6 110'luk otomatik vites.
1.6.
Abi şasede, podyede, panelde, airbag'de işlem var mı?
Şaselerde işlem yok abi ondan sonra. Ön üç parçası değişik aracın.
Tamam.
Ondan sonra 343 bine otomatik vites.
Tamam.
400 bine otomatik vites alıyorlar, daha ne istiyorlar abi?
Tamam, doğru. Şimdi bir de Honda Civic alıyorsun 400 bine otomatik vites arkadaşlar. Motorda, şanzımanda falan bir sıkıntısı var mı?
Yok abi. Sıkıntı yok.
Bir sıkıntısı yok. Motorda, şanzımanda falan. 2002 model diyor. Honda Civic 343 bin kilometre 460 yazmış arkadaşlar. 400 bin lira araba. Değil mi abi?
Aynen öyle abi.
VTEC kasa. 400 bin lira la. Bugün özel 60 bin lira birden düştü.
Abi içinde çek.
Çekeceğim. Şuradan şöyle arabanın sağını solunu bir çekeyim de.
Koltuklar da temiz abi.
Çekeceğim, çekeceğim. Çekeceğim. Aha, şöyle sağını solunu çektik. Eyvallah. Çektik. Bakalım ne diyor abi. Bakalım.
Turluyorum zaten varsa var biliyorsun.
Kilometre kaçtaydı?
343 bin abi.
343 binde otomatik vites görüyorsunuz arkadaşlar. Bu Civic, hatta multimedya ekranda klima çalışıyor mu?
Klima çalışıyor abi.
Klima da çalışıyor. İçi falan da temiz cenela, böyle yıkık yırtık bir sökük falan yok koltuklarında falan. Ön üç değişikmiş ama şasede, podyede, panelde bir şey yokmuş arkadaşlar. Arayın, görüşün, konuşun, detaylarını inceleyin. Honda Civic VTEC. Şimdi dur abi. Şöyle bakalım. Anam ekmekler falan var la burada. Öğlen yemeğini getirmiş adam, ne örsün kardeşim la. Beyler, şimdi işin gerçeği Honda Civic VTEC bu paraya olmaz. Bugün, yarın yayınlanacak abi bu araba. Yarın.
Satılmazsa.
Yarın akşamın videosu bu. 400.000 lira tek fiyat. Yarın akşam için sadece.
Passat'ımız da var abi.
Geldim. O da mı kelepire düşüyor?
O da özel abi ondan sonra.
Dur. Al sana 400.000 liraya Honda Civic VTEC arkadaşlar. Abi. Şimdi beyler dumpingin dumpinginin dumpingini yapıyoruz burada, tamam mı? Passat 1.9 Turbo. Fiyatı baştan söyleyeyim mi? 350 yazıyor. Ben diyeceğim fiyatı. Sen 300 diyeceksin.
Aynen abi.
10 lira da ben kırıyorum.
Aynen, o da senin yayının özel abi.
Tamam. 290 bin lira Passat 1.9 Turbo dizel. Şimdi ustam değişen nerelerde var?
Ona bakmadık abi de.
Bakmadın.
Bakmadık abi, sağında sola etek altında boya var.
Tamam bakma iyi, 290 bin liraya Tofaş parasına. 2000 model Passat 1.9.
Kilometre 167 bin lira.
Volkswagen Passat 1.9. Motorda duman atma, yağ yakma, vurma, kaç, üfleme müfleme yok.
Üfleme müfleme yok abi.
Klima çalışıyor mu?
Çalışıyor abi.
Klima da çalışıyor. Bakalım Passat'a şimdi. Arayıp görüşürsünüz arkadaşlar kendiniz. 350 yazıyor bak. Numarayı da buradan çekin de 350 yazıyor. 60 bin lira kırdım yemin ediyorum. Bu bir Orman Genel Müdürlüğü'nde bir memur binmiş arkadaşlar buna ha.
Kasası düzgün abi aracın.
Tamam, bu arabaya Orman Genel Müdürlüğü'nde bir memur binmiş zamanında oraya sticker'ını yapıştırmış. Çok da uzun olmayan bir dönem ama. Güneş şeyi yok. Sararması yok. Şöyle göstereyim. Bu 1.9 turbo motor. Yazın Google'a, ChatGPT'ye, nereye yazıyorsanız yazın. Dünyada üretilmiş en sağlam dizel motorlar. 5 dizel motoru say bana deyin. Bu motor ilk 5'te çıkıyor. Şu kırmızı TDI. Bu tutulan motorun amblemi arkadaşlar, zaten bir yarısı kırmızı çıkar. İçine bakalım abi. 4 cam otomatik. Kadifesi falan böyle duruyor arabanın. Volkswagen. Aha şeyi de var la, şuna basınca şu ekran çıkıyor. Ekran teybi var. Çalışacak mı ki? Yok. 367.198 kilometrede arkada.
Ekranlı teybi de var abi.
Gördüm gördüm. Ekranlı teybi de varmış. Bak ekranlı teybi de çalıştırayım hemen bak. Bak. Aha. Fıstık.
Tofaş parasına.
Tofaş parasına. Tamamdır. Basıyorum. Kapattım. Gir abi içine. Aha. Neyse kapandı, şey yaptım ben beceremedim. Kliması da çalışıyormuş beyler. Tofaş parasına Volkswagen Passat 1.9 Turbo arkadaşlar. Yani daha da bu paraya bulamazsınız. Daha nereye buluyorsunuz? Arka tarafını da göstereyim ben size bunun. Bu kapı kilitlenmiş. Araç sahibinin numarası demiş de şu numaradan arayacaksınız beyler bu arabayı. Tamam mıdır?
Tamam ustam. Şu Volkswagen Passat 290 bin lira bu kelepir otopazarına. Arkadaşlar burada kelepir bir tane Hyundai Accent Era var. Arkadaşlar fiyatı baştan söyleyeyim ben size. 390 bin lira. Hyundai Accent Era'ların fiyatları 500'den başlıyor. 450-500'den başlıyor. Yukarı doğru gitmeye başladı. Bu arabada son 390 bin lira 1.4 Dodge arkadaşlar. Üstten çift egzantrik 97 beygir ölümsüz motorla gelir bu araba. Şimdi kardeş bunun boya değişen ne?
Abicim sağ ön çamurluk, kaput, tavan, bagaj boyasız. Harici boya çıkar, değişen yok abi.
Tamam. Değişen yok, boya çıkar. Airbag'de, şasede, podyede, panelde hiç.
İşlem yok. Aracın ilk sahibi halam, ben ikinci sahibi.
Motor dur. İkinci sahibinden bir de. Dur abi. Hazır motor çalışırken kardeşim. Kapağı görüyorsunuz değil mi? Hiç yerinden bile oynamıyor. Sonra bak aslında Dodge motorlarda bu kapağı hafif oynatır, bunda o da yok. Üstten çift egzantrikler hafiften üfleme yapar. Sıkıntı yok onların. Bunda o da yok. Torkunu ayarlayalım. Bakalım abi. Duman vermiyor. Arabanın motor bir de sıcak. Gaz ver kardeş. Ver gazı. Tamam yeter. Gördün mü? Yağ sıçratma olmayacak. Olmuyor zaten. Tamam mı? Hortuma bakalım abi. Arabanın contada da bir şey yok. Hortumu da görüyorsunuz arkadaşlar. İçine giriyor. Şimdi Accent Era. Ne diyor? 634 69 10. Değişen yok. Klima çalışıyor mu?
Abicim klimaya gaz basılacak.
Tamam, klima çalışmıyor dedik. 390 bin lira arkadaşlar. Motorda falan bir sıkıntısı görünmüyor arabanın. Değişen de yok. Tamam mıdır? İçin son fiyat diyor. Arkadaş araba almış. Onun için diyor elimden çıkartacağım diyor. Son 390 bin lira diyor bu Hyundai Accent Era'ya arkadaşlar. Gayet de uygun gördüğüm için çektim ben. Dayım daha konuşa dursun. Aslında şeytan diyor şimdi çek şorta at şunu. Sat. <laughs> Neyse. Hadi kolay gelsin kardeş. Sağ olasın. Arkadaşlar kelepir oto pazarına. Burada Toyota Corolla 95 model 1.3 diyor. 225 bin kilometrede diyor. 225 bin lira diyor, 350 bin kilometrede. Usta motorda şanzımanda falan bir sıkıntı var mı?
Yok abi, aracı istediğiniz yere gösterebilirsiniz.
Boya sormayacağım da şase, podye, panel, airbag'de falan bir sıkıntısı var mı?
Düzgün abi aracımız.
Düzgün araç. İçine bakalım abi. 225 bin lira bak bu araba. Demiş ama ben size bu arabayı kelepir yapmak için 200 bin lira diyeceğim. Bak. Anam ay. 354 bin diyor. 941 diyor. Toyota Corolla efsane kasa. Zaten herkes bilir Toyota Corolla efsane kasanın ne olduğunu arkadaşlar.
1.3 88'lik motor çıkar arkadaşlar. Bak şimdi bunun karbüratörlerinden 75 beygirlik çıkar. Şeylerde enjeksiyonlularından, pardon. Enjeksiyonlularından arkadaşlar 88 beygirlik çıkar, tamam mı? Enjeksiyonlarla karbüratörleri arasında 13 beygir vardır bu arabaların. Ölümsüz motor dedikleri motordur. Aslında Toyota Corolla efsane kasanın ölümsüz diye adlandırılan motoru bu motordur arkadaşlar. 1.6'lar değildir. Yani lakabı o dünyada, yazın ölümsüz motor diye. Neydi? Deadly Engine mi? Ne öyle bir şey. Yani ölümsüz. Öyle şey yapıyor. 225 bin lira demiş beyler bu arabaya. 1.3. Hani kaportasında falan öyle çürük falan da yok. Bu paraya öyle değişenine boyasına çok bakılmaz da. Mekanik şeyine bakılır arkadaşlar. Taraflarına bakılır bu arabaların. Mekanik aksamlarına bakılır. Nasıl desem. Gidiyor mu? Yağ yakıyor mu? Beni sanayiye sokar mı? İşte viteste atma var mı? Ötme var mı? Yolda yengeç gibi yan gidiyor mu? Onlara bakılır. Artık boyasını geçeceksin. Son fiyatını da söyleyeyim size. 200 bin lira arkadaşlar. Bu Toyota Corolla efsane kasa. 200 bin lira. Tamam mıdır? İçini de şöyle detaylı şekilde size göstereyim beyler. Klima yok arkadaşlar bunda, klimalı paket değil. Ama 200 bin liraya da yani bu arabayı bu fiyata da vermezler arkadaşlar, onu söyleyeyim. Numarasını çekeyim şuradan şöyle, 200 bin lira beyler. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar burada bir tane 61 TR 281 plakalı, yani doktor plakalı Seat Ibiza var. Yani bu araba ne biliyorsunuz mu? Volkswagen Polo'yla aynı şase, aynı platform, aynı motor, aynı şanzıman, her şey. 1.4 motorlu bu?
Evet, 1.4.
1.4 motorlu 75'lik olması lazım arkadaşlar. Bunun var mı motorda falan bir sıkıntısı?
Sıkıntısı yok abi. Muayenesini yeni yaptırdık.
Muayenesini yeni yaptırdık.
Evet. Aracımız kondisyonlu, güzel, iç trimleri de görürsünüz zaten abi buralarda.
Tamam. Bakalım abi. 99 Ibiza diyor arkadaşlar. 300 bin kilometrede diyor beyler. O arabaya 99 Ibiza'ya 185 bin lira demiş. Pazarlık var demiş arkadaşlar. Hatchback kasa bu arada, onu da söyleyeyim, Seat Ibiza. Seat'ı zaten anlatmaya gerek var mı? Kısaca Seat'tan bahsedeyim beyler. Normalde Seat İspanyol markasıdır arkadaşlar ama sonra Volkswagen tarafından satın alınmıştır, Skoda gibi. Sonra VAG grubuna geçmiş, Volkswagen'in arabalarına şey yapmıştır. Seat'ın ilk şeyi İspanyol kendi markasıydı ama Volkswagen tarafından satın alındı. DR plaka olması avantaj mı? Avantaj. Bu arabaya şimdi son olarak şunu diyor. 170 bin lira diyor arkadaşlar. Tamam mıdır? 170 diyor.
Evet bak. Airbag var, şey var. Klima var mı bunda? Göremedim düğmesini, gözüm görmüyor ki ya. Anam ay. Klima var ama çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum. Sormak lazım veya varsa da yaptırmak lazım arkadaşlar klimasının. Şimdi uzattın diyeceğiniz, sadede gel diyeceğiniz. Ben de size sadede geleyim beyler. Sadet şu. Bu araba 185 bin lira yazmış beyler. Son fiyatı da bu arabanın 170 bin lira diyor Seat Ibiza'ya arkadaşlar. Aha da numarası da burada yazıyor beyler. Size numarasını da şöyle çekeyim bu arabanın, aramak isteyen varsa buradan durdurup arayabilir. 99 Ibiza 170 bin lira arkadaşlar, tamam mıdır?
Türkiye'de yok yani.
Arkadaşlar abim diyor ki pazarın en ucuz arabası, hatta bu arabanın fiyatına Türkiye'de yok diyor. 250 bin liraya Fiat Fiorino 4 kapı bir de. Çift sürgü değil mi abi?
2010 model.
2010 model.
İçi VIP yapılı.
İçi VIP yapılı, çekeceğim abi. 1.3 Multijet mi abi bu? 1.3 Multijet. 1.3 Multijet arkadaşlar. İçi VIP yapılı diyor. Bir şey mi diyeceksiniz ustam siz bana? Hangisi? Koru efsane mi? Çekelim. Geliyorum. Başında bekle de geliyorum hemen, çekeceğim.
İnşallah bu kısmet çıkar.
Dur bakalım. Ha çift sürgü değil, tek sürgü arkadaşlar. Göstereyim. Dayı, motorda şanzımanda neyi bir şey var mı? 10 numara, yağ yakma, duman atma, ondan sonra şey falan yok. Bakalım. 250 bin liraya Fiat Fiorino arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
İçine bak şöyle.
İçine bakayım. VIP yapılıymış. Aa bak vallahi VIP yapılı dayımın araba ha. Abo.
Şöyle de yakalım şunu.
Işıklarını da bir yakalım mı diyorsun dayı?
Işıklar.
Abo ha bakayım. Aa. Gördünüz mü? Ambiyans aydınlatma yapmış arkadaşlar dayıcığım. Onu sahibinden de Türkiye'nin en ucuzu arkadaşlar.
Sahibinden de bile bu paraya yok yani.
Fiat Fiorino.
En ucuzu, en iyisi.
En iyisi. Kilometre kaçta dayı?
Piyasaya inat. 403 binde her şey sıfır.
Var mı motorda? Her şey sıfır. Yeni mi yapıldı motor dayı?
Kesinlikle. Motor, mayonez, her şey sıfır.
Her şey sıfır abi diyor ne?
Aynen.
Arkasını da göstereyim. Durun. Fiat Fiorino'nun. Nasılmış, neciymiş? Çift tak bagaj arkadaşlar. Dayı boya değişen biliyor musun bunda?
Bir kaput.
Değişen.
Şaselerde kesinlikle yok.
Şaselerde kesinlikle işlem yok diyor dayım arkadaşlar.
Yüzeysel sürtmeden dolayı.
Yüzeysel sürtmeden dolayı şey olmuş. Aha şöyle içini şuradan göstereyim bak VIP. Işıklarını görüyorsunuz değil mi arabanın?
Fiat Fiorino.
250'ye kadar bırakacağız aciliyette.
Aciliyetten 250 bin liraya kadar bırakacağım diyor arkadaşlar dayım bu arabayı. Bakayım abi, dur içine bakmam lazım şöyle. Evet. Aha, numarası burada yazıyor. 250 bin liraya kadar bırakacağım diyor abim arkadaşlar bu arabayı. Tamam mıdır? Eyvallah abi. Kolay gelsin. Şöyle. Hatta 250'den aşağı düşmen ne?
Düşerim.
Kaça düşen abi?
Elimi tutana vereceğim.
Kaça vereceksin abi? Ben izleyicilerin yerine tutuyorum elini.
Hadi.
Kaça vereceksin abi?
Hadi 240.
240 bin liraymış arkadaşlar. Alın. 10 lira daha düşürdüm vallahi. Fiat Fiorino.
İşini yaptıramam 50 bin liraya bunu.
Doğru diyorsun abi. 240 bin liraya Fiat Fiorino beyler. Tamam mıdır? Güzel abi. Güzel.